Meltem T V ekranlarından mutlu sabahlar, mutlu hafta sonları diliyorum. Ve ilk haberimizle gün ortası haber bültenine başlıyoruz sayın seyirciler. Cudi Dağı'nda günlerdir süren operasyon sona erdi. Altı polis ve bir köy Amerika Başkanı Barack Obama ile ikili bir görüşme gerçekleştirecek. Ve bu kez Van'a uzanıyoruz. Van'da depremlerin ardı arkası kesilmiyor sayın seyirciler. Dün saat on yedi kırk üçteki dört onda beşlik sarsıntıyı bu sabah sekiz elli yedide dört onda iki büyüklüğünde bir deprem daha izledi. Van'ın Muradiye ilçesi Karahan köyünde saat on yedi kırk üçte meydana gelen dört onda beş büyüklüğündeki deprem Erciş'te de hissedildi. Sayın seyirciler, Şırnak'ın Cudi Dağı'nda teröristlerle çıkan çatışmada şehit olan özel harekat polisleri Diyarbakır'daki törenin ardından memleketlerine gönderilerek toprağa verildi. Türkiye'nin dört bir yanında şehitler için gözyaşı döküldü.
Şırnak'ın Cudi Dağı'nda çıkan çatışmada şehit olan özel harekat polisleri memleketlerinde son yolculuklarına uğurlandı. Şehit polis tören sonrası gözyaşları içinde toprağa verildi.
Adana'da bir eve baskın düzenleyen polis ekipleri silah kaçakçısı ev sahibinin saldırısına uğradı. Çatışmada üç polis yaralandı. Adana'da silah kaçakçılığı yapıldığı bilgisi üzerine bir eve baskın düzenleyen polis ekipleri içeri girmeye çalışırken uzun namlulu silahla tarandılar. Ali Çoban'ın yakalanması için kentin dört bir yanında operasyonlar devam ediyor. Ve şimdi ülke sınırları dışına uzanacağız. Yunanistan'a bir şekilde nefes aldıran Avrupa Birliği'nin işi hala çok zor. Portekiz ikinci Yunanistan olma yolunda hızla ilerliyor. Genel grevle hayatın durduğu ülkede kemer sıkma politikalarını protesto edenler sokakları savaş alanına çevirdi.
Bu görüntüler aylardır sokaklardan eksik olmuyor. Kemer de sıkacak yeri kalmayanlar sokakları işgal ediyor.
Türkiye'nin toplam patates üretiminin yüzde yirmisini karşılayan Niğde'de patates üreticileri haciz batağına düştü. Bankalardan aldıkları kredileri ödeyemeyen yüzlerce çiftçinin tarla ve arabalarına haciz konuldu. Borçtan dolayı elektrikleri kesildi. Eli kolu bağlanan çiftçi umudunu tefecilere bağladı.
Türkiye'de patates denince akla gelen ilk yer kuşkusuz Niğde. İç Anadolu'nun bu şirin kenti ülkemizin patates ihtiyacının yüzde yirmisini tek başına karşılıyor. Dikkat sayın seyirciler, yaz saati uygulaması bu hafta sonu başlıyor. Bu gece üçte saatler bir saat ileri alınacak. Yaz saati uygulaması başlıyor. Bu gece üçte saatler bir saat ileri alınacak. Ve bu haberle gün ortası haber bülteninin sonuna geliyoruz. Şimdiden hepinize mutlu pazar geçirmenizi diliyorum sayın seyirciler. Hayatı severek yaşamak ve yeniden paylaşmak dileğiyle. Hoşça kalın efendim.